Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressamı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastanelerde satılan orijinal un kurabiyesi yapalım. Tüm detayları videomda. Hadi tarifimize geçelim. Un kurabiyesi için malzemelerimiz beş yüz gram un, iki yüz elli gram biskin yağı, iki yüz elli gram pudra şekeri, bir paket vanilya. Öncelikle tezgaha unu döküp ortasını havuz gibi açalım. Üzerine pudra şekeri, yağ ve vanilyayı koyalım. Pastanelerde yapılan un kurabiyesinin özelliği susuz yağ kullanılması. O yüzden biskin yağı kullanıyorum. Biskin yağı pasta malzemesi satan yerlerde bulabilirsiniz. Ee, onun yerine de suya alınmış tereyağı veya vite yağı gibi susuz yağları kullanabilirsiniz. Önce ortasındaki yağ ve pudra şekerini karıştıralım. Sonra çevresindeki unu da alarak hamuru yoğurmaya başlayalım. Hamuru biraz zor toplanan bir hamur. Yağı yumuşayıp hamur toplanana kadar yoğurma işlemine devam edelim. Gördüğünüz gibi hamurumuz zor toplanıyor ama devam ediyoruz yoğurmaya. Evet, hamurumuz toplanmaya başladı. Gördüğünüz gibi kıvamını hamurumuz hazır. Hamurumuzu uzun şekilde kesip kalın fitiller yapalım.
Zor toparlandığı gibi çabuk dağılan da bir hamur. Elimizle yuvarlayarak düzgün şekil verelim. Yapmış olduğumuz fitillerin üzerinin düz olması için çok bastırmadan merdane ile geçelim. Üzerine çatalla çizik atalım. Kurabiyelerimiz istediğimiz büyüklükte olacak şekilde bıçakla keselim. Kurabiyelerimizi yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizelim. yüz yirmi derecede önceden ısıtılmış fırına koyalım. kırk beş dakikadan sonra kürdan testi yapalım. Kolayca girmiyorsa pişmiş demektir. Orijinal pastane un kurabiyemiz hazır. Kurabiyelerimiz dışı yumuşacık dağılan, içi hafif sert, harika bir lezzette. Afiyet olsun, sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.